Ya sana orada ye, yerim yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim, yerim.
Tamam tamam anladım.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyidir. Seni düşünüyorum.
Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacak.
Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kart da evde kaldı. Cizre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. E ne var ne yok?
Hiç. Seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
Ay canım benim, seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Sen telefon kapatma, ben biraz sonra seni arayacağım.
Tamam.
Söz mü?
Söz söz. Bekliyorum ama.
Bana öpsene.
Yok ama seni öpmem.
Ne için?
Sana dedim ya olmaz.
Sen öp.
Öpmem.
Ben öpüyorum.
Tamam.
Ay canım benim, seni var ya, seni öpeceğim bak.
Tamam.